Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Bence Mansur Yavaş olmalı ya.
Neden abi Mansur Yavaş?
Ya neden? Çünkü onun yapabileceğine inanıyorum. Kaç yıldır hükümet aynı. Hani yok yani bir genç olarak biz caddede çalışıyoruz. Bak broşür dağıtıyoruz. Hani bir şeyler oluyor çünkü, anladın mı? Belli yani bir şeyler gitmiyor. Bir gencin bir sokakta çalışması çok iyi bir şey değil bence. Yani insanlara sor, mutlu bir insan var mı burada? Hani görebiliyor musunuz? Sorduğun röportajlarda çıkıyor mu mutlu bir insan? Çıkmıyor çünkü çıkamaz. Allah aşkına 4000 liraya ev kirası veriyor insanlar ya. Ne kazanıyoruz? Asgari ücret ne kadar? Hiç mi karnımızı doyurmayacağız? Tek kişi bak bir kişi yaşasın 5500'e geçinemez yani bir adam. 4000 lira zaten ev kirası. Hani yemekti, elektrikli, suydu, doğalgazıydı, nasıl geçinsin bir insan?
Yani Mansur Yavaş başa geldiği zaman bu problemleri çözülecek mi?
Ya bence bir şey bence çözebilir ya. Çünkü yaptığı şeylere bakıyorum yani bence bir şeyler yapıyor. Hani takip ediyoruz sonuçta. Muharrem İnce de olabilir. O da birkaç bir şeyler yapıyor ama sadece lafta mı yaparlar normal ama bir değişsin ya. Yıllardır hükümet aynı. Bir değişsin yani.
Yani bir görelim diyor.
Aynen bir görelim en azından deneyelim. Denemek hani daha kötü ne olabilir?
Yani.
En kötü ne olabilir yani? Bundan daha kötü olabilir mi?
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Ben Tayyip Erdoğan.
Neden abi Erdoğan?
Ben öbürlerini de gördüm. Tayyip Erdoğan gibisini rastlamadım.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Benim Cumhurbaşkanı adayım kim? Daha çok var o seçime ya. Ya şu an bir görmek lazım. Adayları bir görmek lazım. Seçim zamanını, tarihini görmek lazım. Ondan sonra. Şu an için erken.
Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Kimin? Tayyip Erdoğan.
Neden abi Erdoğan?
Başka yok ki daha. Daha yok. Başka kim? Aday mı var daha başka? Yok ki.
Teşekkür.
Ötekilerin başında PKK var. Ha böyle HDP'yi tutuyorlar. Başka yok ki.
Tayyip Erdoğan'a. Ben başka kimseyi tanımıyorum. Ha.
Neden abi Erdoğan'ı?
Erdoğan'a.
Neden abi?
Sevdiğim için.
Sevdiniz.
Ha.
Peki, teşekkür ederim.
Seviyorum. Her zaman da oyum ona.
Teşekkür ederim.
Ha. Ben abi bak her zaman MHP olsun, AKP olsun ekmeğini yiyorum. Ha. Ha. Ben oyum buna. Kim gelirse gelsin. Meral Akşener'miş. Kılıçdaroğlu ne olacak? İYİ Parti ne olacak? Gelecek Partiymiş, gidecek partiymiş. Bunlar ne olacak? Bak bunlar ne olacak? Akşam Melih Gökçek'in şey yaptı, yorum yaptı, dinledim. Bütün ortamı meydana çıkarttı. Ben Akşener'in, CHP'nin, Kılıçdaroğlu Türkiye ne yapmış? Sen abi yoldan gideyim daha. Baba yolun bu. Şeye gideyim Pınar Çukuru'na. Kim yoldan gideyim? Ali'nin Fari'nin. Bunu ayrım yapmayacaksın. Bu yanlış. Bu yanlış.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde adayınız kim?
İyi Parti.
İYİ Parti. Neden abi İYİ Parti?
Ezeli beri öyle düşünüyorum çünkü ben geçmişten beri MHP kökenli gelmişim. Devlet Bahçeli'yi de sevmediğim için ona vereceğim.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Mansur Yavaş. Öncelikle belediyeciliğini çok beğeniyorum. Tam bir devlet adamı. Politik olarak da yani devlet adamı olarak memur gibi davranıyor. Öyle kendini yüceltmiyor diğer başkaları gibi. Onun için beğeniyorum.